Şimdi şöyle, elinde bir e, güç var ve istediğin şekilde bir community, bir tarikat oluşturabiliyorsun. Nasıl bir tarikat oluştururdun?
Hmm. Hmm. Geralt of Rivia hımlaması yaptım.
<laughs>
Hmm. Nasıl bir tarikat oluştururum? Yani sonuçları ne olursa olsun doğruyu söyleyen insanların olduğu bir tarikat oluşturmak isterim.
Nedir bu yalandan alıp vermediğin senin?
Yalandan korkmam, yılandan korktuğum kadar.
Neden?
Ters söyledim bu arada.
<laughs>
Canım sağ olsun.
Anlayan anladı ya. <laughs> Ben sen söyleyene kadar fark etmemiştim.
Evet. Bilmem, bence değişik olur ya. Dürüst insanlar.
Yani ne olur yani dürüst insan olduğu zaman? Ne değişiyor yani? Herkes yaptığını söylüyor. E,
Yani bazı ortam ve durumlarda e, sırf nezaketen böyle dürüst olunamıyor ya. Ama dürüst olunduğu zaman da çok değişik ve komik olaylar yaşanıyor. O olaylar benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden herkesin her ortamda, her koşulda dürüst olduğu bir dünya benim için eğlenceli olabilir. Yani en azından bir grup insanın tamamen herhangi bir filtre olmadan dürüst olabildiği bir dünya hoşuma gider.
var mı senin böyle duyduğun bir durum yani? Doğru söylemek istemeyip. Daha doğrusu doğru söyle, yalan söylemiyorsun da en azından doğruyu söylemediğin durum oluyor mu yani?
Ya mesela bebek ziyaretine gidiyorsun.
Hı.
Bebek çok çirkin.
Hı.
Ama diyemiyorsun. <laughs> Annesine babasına ya çok çirkinmiş diye.
En azından güzel demezsin ya o zaman da.
Yani ama <laughs> orada çirkin denebildiği durum gayet komik olabilir.
Ne kadar uğraş.
<laughs> Bebeğiniz de çok çirkinmiş ya.
O anne yüzüne vurur seni ya. <laughs> Kaç ay taşıdım onu ben. Ne zahmetlerle.
Boşa gitmiş, çirkin olmuş. <laughs> Peki ya senin böyle bir gücün olsa sen nasıl bir tarikat oluştururdun?
Hı? Ben de işte yalan söylenmeyen bir tane. <laughs> Yok ya, yalanla yalan yalan tabii söylenmesin, orası ayrı bir şey de. Ee, yani şöyle çevireyim o zaman ben kendime. Hani nasıl bir mantık olurdu diye düşünüyorum tarikat ya da işte bir community'de, bir toplulukta, toplumda ee, düşünüyorum. Bu düşündüğüm yerleri keseriz. Biraz uzun tutacağım galiba.
Şöyle devletsiz yapılanmanın olduğu bir yer düşünebilirdim belki. Yani devletten ziyade hmm, hiyerarşinin olmadığı.
Bir tarikat mı?
Tabii tabii. Topluluk yani. Tarikat yani bir dinsel bir durum yok ya. Tabii bu tarikat dediğim bir şey olması gerekiyor yani öyle bir. E, ya bir topluluk ama herhangi bir hiyerarşi olmadan. Aslında biraz e, deneysel bir yaklaşım. Bilmiyorum nasıl olacak yani. Merak ediyorum aslında. Yani belli bir grup, ben çok yüksek milyonlardan bahsetmiyorum. Belli bir sayıdaki insanın hiyerarşi olmadan nasıl bir e, yapılanma içerisine gittiklerini, sonunda yine e, şeye mi gidecekler? Hiyerarşiye gitmek zorunda mı kalacaklar yoksa daha iyi bir yöntem bulacaklar mı? Deneysel olarak bakmak isterdim ama tabii buradaki insanların geçmişi de çok, çok önemli. Seçimi çok önemli. Düşüncesi yapısı önemli. Herkesin bunu kabullenip gelmesi lazım ki zaten tarikat böyle bir şey.
Yani buna en yakın topluluk herhalde Yuvarlak Masa şövalyeleri.
Öyle mi?
Yani öyle düşünüyorum.
Yuvarlak masa. Niye yuvarlak abi masa? Ne demek oluyor yani?
Yani baş köşede oturan olmasın diye yuvarlak yapmışlar.
Hmm. Hmm. Şu an aydınlandım ha. Gerçekten bilmiyordum bunu. Yuvarlak masa. Vay be.
Herkesin eşit olduğu.
Ama yine de bir sanki tam eşit olmaz be.
Yine kralın olduğu yer.
<laughs> Yani herkes eşit, şey yani herkes eşit ama ben daha eşitim.
Kralın sandalyesi süslü olur en azından.
<laughs> Falan olur yani. En eşit benim. <laughs>
Oradaki yuvarlağın açıları biraz daha şey.
Kavislidir orası. Ya da işte diğer yuvarlaklar, pardon <laughs> yuvarlak masadakiler. Yuvarlak masadaki insanlar. Yani kararılırken o yuvarlaktakilerden birine bakarlar yani. Hani onun sözünde.
Hmm.
Önce sen söylesene falan. <laughs> Mesela ilk sözü kim alıyor mesela? O da önemli yani. Bütün grubu etkisi altına alabilir yani orada. Kura mı çekiyorlar acaba? Birisi daha omuzludur, biri daha diktir, birisi daha pısırık duruyordur yani. Giydiği kıyafet.
Şövalye hepsi canım. Niye pısırık dursun?
Ya hepsi aynı bunlar şey değil ki, panzer Alman değil ki yani. Sonuçta boyları farklıdır, kaşı gözü farklıdır, kimisi çirkindir. O bile etkiliyor yani insanları. Kimisinin zırhındaki işlemeler farklıdır. Yani kimi daha terzi çok önemli.
Kimisinin terzisi daha başarılıdır.
Terzi çok önemli. Yani kimisi İtalyan giyiniyordur, kimisi de İskandinav.
Yani kimisi çuval giymiştir, kimisi takım elbise giymiştir.
Şimdi düşün ki şeyde e, meclis düşün, bir yerde Gandalf var, bir yerde Elf var, bir yerde cüce var.
Hı hı.
Bir yerde Hobbit var. Şimdi cüce ne kadar bağırsa da bir elf kadar işte şey olmuyor şimdi. <laughs> Elfçi olacağız ama <laughs> hani öyle duruyor yani.
Evet.
Her ne kadar doğruyu da söylese.
Haklısın.
Yani ne kadar hiyerarşisiz olsa da yine de
Sesi aşağıdan geldiği için etkili olmaz diyorsun.
yani <laughs>
Bir ses geliyor ama <laughs> bir kulak kabartalım arkadaşlar.
O kadar cüce, cüce değiller canım onlar da yani. O kadar haklarını yemeyelim yani. <laughs> Sesleri gür canım cücelerin. Cüceler gür sesidir. Yoksa madenlerde o kadar
Öyle midir? Daha önce hiç tanışmadım şişeyle.
ben çok tanıştım ya. Az, az madende dolaşmadık Ege'de.
Hangi maden? Zonguldak falan.
Yok. Metril.
Metal.
<laughs> Metrilye.
Nerede çıkıyor Türkiye'de?
Metrilye. <laughs> Sahillerinden çıkıyor.
Peki e, bu bazı tarikatlarda yerleşmiş bir sistem olan badeleme olayına ne, <laughs> ne, ne diyorsun?
Badeleme ne ya?
Sen onu bilmiyor musun?
Ya.
E, şeyhin müritleri üzerinde cinsel dominans deneyimlediği olaylara badelemek diyorlar.
Allah Allah.
Evet.
E nasıl yaptırıyor bunu?
Tebrikler, badelendiniz.
Kısa mesajla mı bildiriyorlar? <laughs> Badelenmişiz, gördün mü hanım?
Haftalık badelemede siz seçildiniz. Lütfen şeyhin odasına gidin.
<laughs>
<laughs> Numaratör var orada.
Yanıyor. Ding.
<laughs> Aha, benim rakam okundu.
<laughs> Aa, kaldırıp kaldırıp seviniyorlar böyle.
Oley.
Hurra!
Şimdi badelenme zamanı.
Oh, hazırlanın.
<laughs>
Tövbe ya. <laughs>
Haftanın şansı badeleneni.
Ciddi misin ya? Öyle bir şey var mı?
Tabii tabii.
Ev...
Çıkışta olanlar, inişte olanlar.
<laughs> Topon sesi var böyle.
Badelenenlerde top on listesi. Evet.
<laughs>
Kamil bugün beş sıra kaybederek badelenenlerde <laughs> yedinci sıraya geriledi.
Her sene draft yapıyorlarmış. <laughs> Yeniler.
Tabii tabii yeni müritlerden.
Tövbe yarabbim.
Var ya öyle şeyler.
Allah yani bunu nasıl kabul ediyorlar? Ona, tamam adam, diyelim ki adam kafayı sıyırdı istiyor böyle bir şey, tamam da.
Yani hayatlarındaki bir boşluğu doldurmak istiyorlar belki.
Tamam da badelenenler de bunu nasıl istiyorlar? O nasıl boşluk doldurma abi? Bu, bu yanlış anlamışlar <laughs> boşluk doldurmayı.
Tetris'te belki hiç bölüm geçememişler. Boşluk doldurmayı anlamamışlar.
<laughs> Yani <laughs> abi bunları kimse bir şey söylemiyor yani bu kadar.
Yani çok fantastik tarikatlar var. Evet.
Allah Allah.
İşte çocuğu olmayan e, çiftlere hizmet sunan şeyhlerimiz var. Tabii.
Yalandır onlar ya.
Var ya.
Bu kadar şeyler yani. Gönülden işlerine bağlılar yani.
E tabii. Yani ben başarılı olamıyorum. Oyuncu değişikliğiyle şeyh giriyor. Badelenme işleminden sonra
E onlara şey demeyelim ya. <laughs> Onlara şarlatan diyelim. <laughs> Öyle şey mi olur abi? Şey, şeylere yazık o zaman. Evet bu ben.
gerçek şeyhler değil bunlar.
Ne tabii.
Yalancı şeyhler.
Herhangi şeyler.
Ya böyle şeyhler oluyor.
Hmm.
Her şey kendi şeyinden <laughs> asılacak demek ki yani burada.
Yani
Hadi tamam şeyh bunu kabul etti. Hadi zaten şeyh bunu istiyor anladık ya. Oradaki e, şarlatan beyefendi.
şehsi.
Kendi şeysi istek şey tövbe estağfurullah.
Şehsi. <laughs> Olayı şehsileştirmiş. <laughs>
<laughs> Allah. Yani ne diyeceğini bilmiyorum şu anda ya. Ay arkadaş.
Mesela şık giyindiği zaman müritler ona bugün çok şehsi olmuşsunuz diye iltifat ederler. Efendime söyleyeyim. Ama tabii bu şeyhlerin e, hani otantik olup olmadığını herhangi bir yere gidip gösteremeyeceğin için hani şeyhime bir bakar mısınız, bu gerçek mi değil mi?
Ha, şey denetim mekanizması yok tabii ki, anladım.
Yani kuyumcuya götürüp kuyumcunun dişleyip sana bu hakikidir, yalancıdır diyebileceği bir şey değil.
Anladım. E orada gönül olacak ama işte demek ki o işe yaramıyor. Yani bir K P S S gibi sınav lazım o zaman şeyhlere. Ama kim yapacak bu sınavı?
Şeyh seviye tespit sınavı. Her gördüğünüz sakallıyı şeyhiniz zannetmeyiniz. Yoksa badelenirsiniz.
Toplumsal mesajı da vermiş oldu. Badelenmek. Vay be. Badelemek. O ne demek ya? Bade normalde ne demek? Bade içecek değil mi? Yoksa başka bir şey miydi o?
Bade herhalde içecek demek.
Badelenmek.
Badelendim de duruldum.
Koştum ardından yoruldum.
Yani şeyhe gittim de en son sana vuruldum.
Binlerce de. <laughs> Bunu s*** yayınlayamayız.
Ya ben gerçekten bir yaratıcıya yönelen ve iyi niyetle güzellikleri yaymaya çalışan insanlarla bir sıkıntım yok. Ama müritlerini badeleyenlerle sıkıntım var. O da ayrı bir şey.
Ya onlar da ayrı bir kategori. Onları yani dedim ki onlara şeyh ya da mürit deyip e, diğer, diğer tabi onları
Şarlatan diyelim, tamam. Şarlatan parantezini alalım.
e tabi onlar farklı yani. Onlar kulağa girmeye çalışan öyle göstermeye ama işte insanlar da buna inanıyor yani. Bunu işte dediğin gibi denetleyemiyorsun da. İşte devlet mesela burada belki yardımcı olabilir. Ama baktığı zaman bu bütün zamanlarda tarihsel olarak hakikaten insanların belini bükmüş bir durum yani. Her dinde, her toplumda, her kıtada var bu yani. Kendi çıkarları için bunu kullananlar. Çünkü ne olursa olsun elle tutamayacağın bir şey sana gösteriyor.
Evet.
Ya da o yolda gidiyor yani. E, her inançta var yani.
Ya bu her inançta da var. Katolik kilisesinde de var.
İnançlı olmayanlarda bile var. İnançlı olmayanlarda daha da fazla var belki de. Yani bir şekilde bir e, ya insanlık şeyi.
Evet.
Yani acaba bunun e, genetik ya da işte evrimsel olarak nasıl bir durum var? Neden bir komünite ihtiyacı hissediyor insan?
Genetik olarak bu işe yatkın olunduğu da ispatlanmış.
Yatkınız.
Bazı genlerdeki bozukluk
Niye? Şey mi? Birleşmeye mi? Badelemeye mi?
badeleme yönünden çocuklara ilgi, işte aynı cinse ilgi gibi şeyler.
Ciddi misin?
Genetik olarak.
Genetik olarak. Bu arada da bunu da sıkıyormuşum gibi geliyor hissediyorum şu an ama bence güzel sıkıyorum.
Sık abi sürünü çıkarsa.
Ne de olsa şahsi kanaatlerim.
<laughs> Yani kim kim ne der ki abi? <laughs> Şahsi kanaatim. Biz en başa biliyoruz gibi disclaimer alertimizi koyduk yani. Hiçbir şekilde kimseyi bağlamaz. <laughs> Bu konuda anlatılan şey de var ya, Kurtlar Vadisi'nde vardı. Yani. Burada anlatılanlar hiçbir şekilde gerçeği yansıtmaz.
Tamamen hayal ürünüdür.
Tamamen hayal ürünüdür. Üstüne alınıyorsa onun suçu ne yapalım yani. Zaten ilk kötü şey yapan, konuşan odur kesin. Hani <laughs> değil mi? Öyle bir şey vardı hatta Kurtlar Vadisi'nde hatırlıyorum. Ya da başka dizide de olabilir. İşte bir biri vuruluyor. Ee, babalardan birisi işte neyse. İşte kim vurdu falan muhabbet dönüyor yanlış hatırlamıyorsam. İşte bir de diyor ki işte ilk ziyarete gelen vurandır.
Hı hı. Nereden biliyor kimin ne zaman gideceğini? Yani ilki tutturması biraz zordu sanki.
Ya işte bilmiyorum artık nasıl. Yani hazır bekliyor demek ki hani haberi ki.
Hı hı.
Yani hastaneye ilk giden hani vurulduktan sonra yani hasta ziyaretine ya da işte efendim söyleyeyim başsağlığına ilk giden ilk vurandır yani. O işi o yapmıştır. Tarzı bir racon orada söylemişti.
Hmm.
Yani her zaman tutmakla birlikte olabilir yani. Çünkü sonuçta en hazırlıklı olan odur ölüme. Çünkü kendi biliyor yapacağı şeyi. Planlamış çoktan. Vesaire.
Yani o adamın trafikte sıkışması, başka birinin ondan daha önce gitmesi, <laughs> yanlış insanın <laughs> göt altına gitmesiyle sonuçlanabilir.
<laughs> Halbuki sadece hastaneye yakın oturuyordur yani.
<laughs> Yani.
<laughs> O da nasip abi, yapacak bir şey yok yani. İstanbul trafiğinde her şey olabilir.
Çünkü bunu bunu biri biliyorsa diğerleri de biliyordur. Bu raconu.
<laughs> Herkes kimse gitmiyor.
<laughs> Kimse gitmiyor.
<laughs> Lan biriniz gelmedi be.
<laughs> Hayır. Önden buyurun. Hayır siz önden buyurun. Hayır siz önden buyurun.
Girmiyorum lan falan.
Hep beraber gidiyorlarmış kol kola.
<laughs> Babalar geldi.
Risk riske girmek istemiyoruz.
<laughs> Kimisi böyle bir adım geriden falan gelmeye çalışıyor. Hayır gel. Hay Allah'ım. <laughs> En son anlaşıp birini öyle <laughs> atıyorlar önden.
Evet.
Sırtıma kim vurdu lan?
İşte gönüllü olan var mı deyince herkesin bir adım geriye çekilip birinin önde kalması gibi.
Yani. Harry Potter'da böyle bir sahne vardı.
Mesela o, o az önce dediğim şeyin de e, adı babalara gelmek.
<laughs> Babalandınız.
Babalanmak.
Tabii yani.
Evet, bu bölümümüzde iki tane özel şeyi vurgulamış olduk. Bir tanesi <laughs> babalanmak, babalara gelmek.
Şey. Babalanmak ve badelenmek.
Evet.
Yani iki bilmediğim şeyi öğrettim. Teşekkür ederim usta.
Estağfurullah.
Babalanmak ve badelenmek artık e, günlük hayatta kullanmaya gayret edeceğim bunları. Yani cümle içinde kullanmadan öğrenemiyorum çünkü. Yani bu ba- şimdi badelenmeyi mesela böyle sıfat haline ya da edilgen hale çevirdiğimiz zaman nasıl olabilir diye düşünüyorum. Acaba öyle kullansak daha mı böyle akılda kalıcı olur?
Hı hı.
Mesela yani badelenmiş insanlara bir, yani onların da bir
Badikler. Badilmişler. Ba- badilcanlar.
<laughs> badeniler.
İnsanların zihninin badelenmesi belki de fiziksel badelenmeden çok daha yanlış sonuçlar ortaya çıkabilir hayatta.
Çünkü bazen insanlar madden ve manen badelenirler.
Evet, manen badelen, yani şimdi bir insan madden badelendiği zaman bu iki kişi arasındadır. Belki bilen bir üçüncü kişi.
Hı hı.
İnsan bundan dönebilir. Eğer badelenen kişi bunun yanlış olduğuna varırsa ya da yanlış bir yolda uzaklaşır, zarar kes yapabilir.
Zarar kes yapabilir.
Ama manen badelen, badelendiği zaman, yani zihnini kiraya verdiği zaman o kişiye bütün sırlarını açıkladığı zaman aslında e, badelenmek de e, gizlediğin insanlardan gizlediğin bir yapıyı birine sunmak olduğunu düşünürsek, zihninin derinliklerini de birine açtığın zaman ya da e, birine sunduğun zaman aslında manen badelenmiş oluyorsun. Ve bence bu daha tehlikeli çünkü ondan dönüş çok daha zor. Ki bunun için bir tarikat da ihtiyaç yok. Televizyon açman yeterli.
Senin beynini badelemek için bekleyen insanlar
Sıra olmuşlar. Ve senin söyleyeceğin bir şey var mı bununla alakalı? Aklında kalan.
yeterince bence e, bu yalancı tarikatlar, şarlatanlar, babalanmalar ve badelenmeler konularında halkı aydınlattığımızı düşünüyorum.
Yani en azından şahsi kanaatlerimizi bir nebze olsun açıklamış olduk diye düşünüyorum yani.
Hı hı.
Ya burada işini iyi yapanlar diyor ya şey, başımızın üstü başka bir şey. Yani <laughs> iş, işi olarak görmeye, görmeyenler daha doğrusu bunu öyle söyleyebiliriz. Zaten bu tip e, yanlış kullanımlar doğru yapanların.
Müritlerin yanlış kullanımı.
<laughs> Abi bir dakika.
Sekiz kusurlu kullanımdan bir tanesidir badelenmek.
Abi diyor ki başta bunu yazman lazım zaten. <laughs> Yani eğer böyle bir şey varsa bu olmaz yani. Olmaz ya. Olmaması lazım. Yani bu, bu bizi benim hafızalam almıyor yani bunu.
Evet. Mürit şeyh arasında olmaması gerekenler.
Ya bu zaten sistemi baştan aşağı yıkan, insanların sisteme yaklaşmasını ya da bu durumun ruhaniyetini kavramasını tamamen engelleyen, önüne aşılması imkansız bir sur koyan, blokaj koyan bir şey yani.
Yani ben badelenme korkusu olmadan bir tarikate gidebilmek, katılabilmek, sohbet içerisinde bulunabilmek isterim. Ama bu badelenme korkusu beni bu tarz şeylerden belki de uzakta tutuyor.
Yani, yani ya olanlar vardır. Olanlar vardır. Ve badelenmek isteyenler de olabilir. <laughs> İşin garibi.
<laughs> Yani
Bu da tarikatın kendi içerisindeki e, durumu da bir yerden sonra, yani eğer içerideki yüzdelik badelenmeyi sevenler yüzdeliği artarsa o tarikatın tarikatta mı kalır? Tarikat değil zaten artık o.
yani
Gerçi başka bir tarikat yani. İşte tarikat deyince hep tırnak içinde dinle alakalı zannediyor ama tarikatın amacı o değil yani.
bazı bireyler o tarikatı daha çok eğilim gösterebilirler.
Evet yani.
Yani burada hazır belirli sınırlar içerisinde bu şeyler meşru, biz de yerimizi alalım diyebilirler.
Ya evet.
Yani kimsenin de e, tercihlerine de kimse karışamaz.
O başka bir şey.
Kimisi şu şekli badelenir, kimisi bu şekli badelenir.
Yani ama işte e, Burada önemli olan istek yani. Şimdi, şimdi benim anladığım kadarıyla bazıları istediği şey o değil aslında. E, farklı bir şeye ulaştığında zannederek badeleniyor.
Evet, sürpriz oluyor badelenmek onun için.
Yani o <laughs> yani pastanın çilek gibi o. Farkında değil o. Hop gitti.
<laughs> Sürpriz. Hesabınızdan bir badelenme kesildi.
<laughs> Ömür boyu peşinizden gelecek artık o yani. E, tabii onu isteyerek yapanlar başımız üstüne başka bir şey yani. Onlar, onlardan yolu o yani. Onu bir şey diyemeyeceğim. Ama yani saf yani duygularla gelip de orada hop badelendiniz deyip çıkanlar.
Hı. Düşünsene ilk daha ilk ısınma turunda gidiyor işte bir şeyler dinliyor falan filan. Sonra hop seansın sonunda numarası yanıyor. Numaratörde. İlk günden. E o kadar dinledin, şimdi bir hakkımız var. Sen de senin üzerinde bir hakkımız var artık. Öyle değil mi?
<laughs> Öyle mi? <laughs> Öyleymiş. Yani evet. Ee, Allah korusun. Allah korusun. Herkesi ak, ak, akıl, zihin, tutarlılık içerisinde. Evet.
Doğru yoldan ayırmasın diyelim.
Doğru yoldan ayırmasın tabii ki yani.
Nimet verdiklerini yolda inşallah.
Evet. E, akıl, akıl, akıl. Herkesin aklı var. Ee, olması gerekiyor. Yani en azından başkalarının fikrini kullanabilir ya da toplumun genel yargıları içerisinde yaşayabilir. Çok fazla uçlara gidiyorsan eğer çok zekana güvenmeyeceksin. Dikkat etmen gerekiyor.
Herkes kendi aklını kullanmalı bence. Çünkü bir atasözü vardır bilirsin. El gerdeğe girilmez diye.
Hı?
El gerdeğe girilmez diye bir atasözü vardır. O yüzden herkes kendi e, uzuvlarını kullanmalı.
Aha. Hmm.
İşte kendi beynini kullanmalı.
Evet.
Kendi tenasül organını kullanmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Modern tıbba güvenmeli. Yani çocuğun olmuyorsa eğer başka bir şarlatanın yoluyla değil, tüp bebek olur. Başka uygulamalar olur. Bunlarla yola çıkılmalı diye düşünüyorum.
Yani öyle tabii de. Mesela Hollanda'da galiba bir tane doktor vardı. Tıbba güven diyorsun da yani. <laughs> Kadın doğum uzmanıydı. Adam <laughs> tüp bebeklerin hepsinde kendi e, spermini atmış.
Hadi ya.
kırk yedi tane çocuğu vardı. <laughs> Bayağı ciddi.
O da kripto badeci.
<laughs>
Hücresel, <laughs> hücresel boyutta badelemiş.
Adam mikroskop altında hepsini badelemiş. <laughs> Bakmış ki kocalarında şey yok, sperm, ben de başarısız olmayayım diye galiba. Kendi badesinden badelendirmiş yani.
Hı hı. Vay be. Nasıl ortaya çıkmış acaba?
Galiba <laughs> çocukların hepsi birbirine benzeyince bir şekilde ortaya çıkmıştır yani. Zaten bir tane ortaya çıksa şey yapıyorlar muhtemelen, bütün geçmişe bakıyorlar.
Hı hı.
Onlar da ortaya çıkmıştır yani dava açıldıysa.
Vay be.
Çok başarılı bir doktor. Gitti giden geri dönmüyor diye gidiyorlar demek işte.
Yüzde yüzle oynuyor.
<laughs> Yüzde yüz. <laughs>
Evet, bence e, Güzel bir sekans oldu.
Güzel oldu inşallah. E, faydalı olmuştur. E, şahsi kanaatlerimiz sadece bizi ilgilendirir.
Bu yayında dinlediklerinizin hepsi bir hayal ürünüdür. Gerçekle hiçbir şekilde bağdaşmamaktadır.
Hiçbir şekilde.
Evet, konuşulanlar başka bir alternatif evrende gerçekleşmiş olup
Olduğunu varsayıyoruz. Yani böyle olsa ne olurdu? Kesinlikle.
hı hı, hı hı.
O yüzden alternatif evrenlerde olan ve bu evrende olan tüm nesillerime selam olsun.
Evet, ben de bütün alternatif evrendekilere hoşça kalın diyorum ve kapatmaya çalışıyorum.